Sefere gemiyle açıldılar.
Seni bu halde bıraktı gitti.
Bırakır. Karnında o çocukla seni nasıl bırakır? Hadi o gitti. Sen niye gönderdin? Olacak şey mi bu?
O kadar uzun zamandır sana ulaşmaya çalışıyorum ki.
Bizim
Sonunda tanıştık işte. Ama şimdi beni anlaman gerek. Yardımına ihtiyacım var abi.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in kendisine ve bebeğine haksızlık yapmasını istemiyorsanız ve ayrıca gerçeklerin bir an önce ortaya çıkmasını istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Beyza ve Cihan boşanabilecek mi? Sinem gerçekleri Cihan'a anlatacak mı? Hançer diziden ayrılacak mı? Cihan'la Hançer aşkı bitti mi? İşte merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap veririm arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan Beyza ile olan evliliğini sürdürmek istemiyor ve ondan boşanmaya karar verir. Ama Cihan bir süreye kadar Beyza'nın kendisine söylediği yalanları öğrenemez. Ayrıca Cihan Beyza'nın Yasemin cinayetini işlediğini de bilmiyor. Cihan tüm gerçeklerden habersiz bir şekilde yaşamaya devam eder. Ama kağıt toplayıcısı sayesinde Beyza'nın pırlantalı kolyesi polislerin eline geçti. Polis memurları ve Engin birlikte Yasemin cinayetini çözmek için ulaşacak. Umarım Cihan da Beyza'nın bir an önce gerçek yüzünü görecek ve Hançer'le tekrardan mutlu bir yuva kuracak. Çünkü tüm seyircilerimiz artık dizide kötülüklerin baskın olduğu sahneleri görmek istemiyor. Diziyi ilgiyle takip eden seyirciler dizide aşk ve mutluluk konularının baskın tutulmasını istiyor. Umarım senaristlerimiz bu taleplere cevap verecek ve dizide aşk konuları baskın tutulacak. Bu nedenle Hançer Cihan'a gerçekleri anlatmaya karar verecek. Ama bu defa Cihan asla Hançer'i dinlemez. Hançer ise kendi karnında bebeğiyle konuşup ağlar. Ama Hançer'in ağlayışları ona zarar vermekten başka hiçbir şeye yaramaz. Bu sürede gerçekler ortaya çıkarsa Hançer'in ağlayışları ve acısı tamamen son bulacak. Çünkü bu süreçte Cihan gerçekleri öğrenecek. Cihan'ın öğreneceği gerçekler Beyza hakkındaki gerçekler olacak. Cihan son anda Beyza'nın yalanlarını Sıla ve Füsun Doktor sayesinde öğrenecek. Bu sayede Cihan Beyza'yı hayatından çıkaracak. Gerçeklerin ortaya çıkışıyla Cihan'la Hançer yeniden kavuşacaklar. Cihan Hançer'e evlilik teklifinde bulunup onunla evlenmek isteyecek. Hançer ise Cihan'ın evlilik teklifini kabul edip onunla evlenecek.
Cihan ise Hançer'in kendisinden hamile kaldığını böylece öğrenmiş olacak ve çok mutlu olacak. Çünkü Sinem Cihan'a Hançer'in kendisinden hamile kaldığını söyleyecek. Cihan bu bilgiyi öğrendiğinde ilk başta Hançer'e üzülecek, kızacak ama sonradan Cihan Hançer'in durumunu anlayıp ona anlayış göstermeye karar verecek. Yani anlayacağınız dizimizde aşk sahneleri çoğalacak ve bu aşk sahneleri dizimize damga vuracak. Cihan ve Hançer'in bebekleri doğduktan sonra Hançer Cihan'dan yeniden hamile kalmayı hayal eder. Öte yandansa Sıla abisi Metin'in yanına geliyor ve onunla yaklaşıp onu iyileştirmeye ve onunla konağa gidip ona böyle kötülük yapanın cezasını vermeye çalışıyor. Peki arkadaşlar, sizce Sinem ne zaman abisini konağa götürecek? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yeni analizler kaçırmamak için ayrıca kanalımıza abone olup bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.